Merhaba sevgili öğrenciler, 4. sınıf matematik dersi açılarla ilgili, işte burada açıda ışınları, köşeyi belirleme, açı isimlendirme ve sembolle gösterme ile ilgili kısa konu anlatımı, ardından soru çözümleri olacak. Çocuklar diğer videomuzda ise açı çeşitlerini göstermeye çalışacağım. İki videoya yaymaya çalıştım. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çocuklar açıların köşesini, kenarını bilmek, isimlendirmek çizimleri yapmada ve okumada kolaylık sağlayacaktır. Şimdi soruda diyor ki bize işte ABC açısının ölçüsü şu kadardır diyecek sana şu şekilde. Sen ABC açısının nerede olduğunu bilmezsen olmaz. Tabii mesela o şekle baktığın zaman birden fazla açılar olacak karşında. Hani sadece bir açı değil. 4-5 tane karışık karışık içerisine girmiş, iç içe girmiş açılar içerisinde senden istenilen açının ölçüsünü oraya belirtmen, yazman gerekiyor. Dolayısıyla açıyı isimlendirmek, bunu sembolle göstermek, köşesini bilmek, kenarını bilmek bizim için çok önemli. Açılar köşesine yazılacak büyük harflerle isimlendirilir. Çünkü büyük harfler olduğu yerde nokta vardır. Noktaları da büyük harfle göstermemiz gerekiyor. Açı iki farklı şekilde isimlendirilir diyor bize. Açılar isimlendirirken şu işaretler çocuklar kullanılır. Tabi burada iki farklı diyor ama bunun 3 olması gerekiyor sevgili öğrencim. Nasıl ki? Mesela burada sen tek başına bu açıya Y açısı diyebilirsin. Ya da üçlü bir şekilde yazacak olursan V, Y, Z açısı diyebilirsin. Bakın her durumda Y'nin ortada olduğunu unutmayalım. Ya da Z'den başlayabilirsin. Z yazdın, Y yazdın, sonra V açısı da diyerek bunu 3 şekilde de gösterebilirsin. Y burada açının köşesidir. Oradaki ışınlara da dikkat edelim sevgili öğrenciler. Çünkü açılar ışınlardan oluşmuştur değil mi? Y noktası sabit olmak şartıyla V'ye doğru uzuyor. Ya da diğer ışını da kırmızıyla gösterelim. Y noktası sabit olmak şartıyla Z'ye doğru uzuyor. Şimdi buraya baktığın zaman çocuklar onun uzaması. Mesela ben bunu çıkardım. Bunu da aşağı doğru getirdim. Onun uzaması açının boyutunu değiştirmiyor. Yani burası atıyorum 72 derece ise ben bunu uzattıktan sonra yine aynı şekilde kalıyor. 72 derece kalıyor. Yeter ki şuradaki açıklık kapanmasın ya da genişlemesin. Oradaki açının değeri aynı kalır. Bir etkinlikle devam etmek istiyorum. Aşağıdaki açıları isimlendiriniz ve sembolle gösteriniz diyor. 3 tane açı vermiş bize. Burada bunları isimlendirmemizi istiyor. Çocuklar öncelikle köşe noktasını belirleyelim ve bunlara büyük harflerle, yalnız matematikte semboller kullanımları önemli. Büyük harflerle belirtelim. İstediğin harfi kullanabilirsin. Ben buraya K harfini kullandım. Buraya A harfini kullandım. Buraya da T harfini kullandım. Ben bunu isimlendireceğim. K ortada olmak şartıyla bak K açısı diyebilirsin.
Yine K ortada olacak şekilde AKT açısı da diyebilirsin. Yine K ortada olmak şartıyla TKA açısı da diyebilirsin. Buradakine hemen bakıyoruz. Buraya bir istediğin 3 tane harfi kullanabilirsin sevgili öğrencim. Ben bu sefer B diyeceğim. Buraya S diyeceğim. Buraya da İbrahim Hoca'nın i'sini diyeceğim. Bunu ben S açısı şeklinde gösteririm. Yani köşe noktasını tek başına okuyabilirsin. S ortada olmak şartıyla BSI açısı şeklinde de okuyabilirim. Yine S ortada olmak şartıyla ISB şeklinde de okuma yapabilirim. Burada bir dik açı olduğunu görüyorum. Bu arada dar açılar, dik açılar, geniş açılar, bunlarla ilgili de bir video hazırlayacağız. Açı çeşitleri şeklinde onu da izlemenizi tavsiye ederiz. Bunu da yapalım sevgili öğrencilerim. Ne diyelim? Z olsun. Tabii ben uyduruyorum. Sen de yapabilirsin bunu. Yani karşına çıktığında böyle bir şey nasıl yapıldığını göstermeye çalışırım sana. Burada da R olsun. R. Köşe noktası R olsun. Burasına da P noktası dedim sevgili öğrenciler. Ben bu açıya tek başına R açısı diyebilirim. R ortada olmak şartıyla Z, R, P açısı diyebilirim. Yine R ortada olmak şartıyla ben buna P, R, Z açısı da diyebilirim. Çocuklar, sıradaki alt konumuz açıları ölçme. Açı ölçer dediğimiz açıları ölçmek için veya yeni bir açıyı çizebilmek için açı ölçer kullanabiliriz. Açılar derece olarak ifade edilir. 78 derece, 49 yukarıya ufak bir nokta yuvarlak yapıyorsun. Nokta değil de ufak yuvarlak diyelim buna. Buna da derece diyoruz. Derecenin sembolü zaten biz de burada ufak yuvarlakla eklemiş. Çok büyük yapma ama bunu, tamam mı? Mesela 34 derece. Bunun gibi yapabilirsin. Açıları göstermek için büyük harfleri kullandığımızı öğrenmiştik. Eğer verilen açımız A açısı ise ben bunu A açısını göstermek istiyorsam A'nın tepesini şu şekilde açı işaretini yapabilirim. Peki bir de açının ölçüsünü göstermek var. Mesela A açısının ölçüsünü göstereceksin. Bunu S sayı gibi düşünebilirsin sevgili öğrencim. İleride M diye de karşına çıkar. Parantez içerisinde A açısı eşittir artık kaç derece diyorsan 50, 60, 70, 90, 130 ne aklına geliyorsa eğer bir açının ölçüsünü göstereceksen bu şekilde parantez içerisine alıp başına da S yazabilirsin. İleride bu M diye de karşına çıkabilir. Bak burada bir P açısı var. Nasıl çizildiğine bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi köşe noktasını açı ölçerine Şöyle tam yatay olacak şekilde mesela buradaki çizgiyi oturtturdum, tamam mı? Bunu oturtturduktan sonra şu şekilde tam oradaki çizgiyi, şu 180 çizgisi var ya, ona oturtturduktan sonra diğer tarafa bakacaksın. Yani bu kol acaba neyi gösterir? Yani şu tarafa doğru da olabilir mesela, şu şekilde de olabilir. Buraya baktığım zaman bu sayı nereye göstermiş? Şimdi 70'i de gösteriyor. Dikkat et, üstünde de 110 derece var. Şimdi bazen açılar bunun tam tersi şeklinde de karşımıza çıkabilir. Yani şuradan gelir. Hatta onu maviyle gösterelim. Çocuklar buradan gelir yatay bir çizgi. Bu yatay bir çizgiden de böyle gidebilir. Şimdi burada da mesela baktığın zaman işte 110'u gösteriyor diyebiliriz. Burada da baktığımız zaman 110'u gösteriyor diyebiliriz. Ya da 70'i gösteriyor diyebiliriz. Onu biraz daha geri çekeyim şöyle. Şimdi acaba hangisini kabul edeceğim? 70 mi? 110 mu? Çocuklar burada açının dar olup geniş olma durumuna bakacaksın. Mesela siyahla gösterilen açı burada dar açıdır. Dar açıysa küçük sayıyı tercih edeceksin. 70 derece. Ama mavi olan yere baktığım zaman 110'u gösteriyor. Yani bunun bir geniş açı olduğunu görüyorum. 70'i gösteriyor, 110'u gösteriyor. Hangisi olur? Orada bir geniş var. Ağzını tam açmış. Diğerine göre daha geniş bir açı. Onun için 110 derecedir diyebilirim. Çocuklar açılar her zaman önüne bu şekilde işte yatay bir çizgisi olsun. Diğeri böyle olsun. Bu çok kolay mesela bunun ölçümünü yapmak. Ama her zaman böyle olmaz. Yani şu şekilde de bir tane açı karşına çıkabilir. Şöyle bir tane açı çıkabilir karşına. Hiç sorun değil. Her durumda ölçebiliriz. İlla yatay ve tam dikey çizgileri belirtmemize gerek yok. Yeter ki geleceksin. Tam bunun köşe noktası var ya, bu köşe noktasını buraya oturtacaksın. Ya buradaki kenarını ya buradaki kenarını şuradan, yani ya sol tarafa doğru ya da yukarıya doğru o 180 üzerine oturtup aşağı açıya ona göre karar vermen gerekiyor. Şimdi diyor ki bize burada gönye yardımı, açı ölçer yardımıyla yine oradaki açının ölçüsünü bulalım. Şimdi çocuklar bakın şöyle. Bakın şu çizgiyi aynen getirdim. Üstünden çizdiğimi şu şekilde getirdim. Bir de şu çizgi var. Onu da böyle getirdim. Şimdi bak bakalım bu nasıl bir açıdır? Dar mıdır, geniş midir? Bu önemli bizim için. Çünkü ben oradaki sayıları çok karıştıranı görüyorum. Ya şimdi biz bunu yatay çizgiye, tabana oturturduk. Diğer ucu da sayıları gösterecek bize. 40'ı da gösteriyor, 140'ı da gösteriyor. Hangisi acaba? Hangisi acaba? Buna ne karar verir? Orada baktığın zaman bu senin dar açıdır. Karıştırmamak istiyorsan dar açı ne olur? 40 mı olur? 140 mı olur? Tabii ki 40 derece değil mi? O zaman biz buna L açısı için 40 derecedir diyebilirim.
Ölçümü verilen açılara bakalım. Yine yatay zeminde bunları tam bir şekilde üstüne oturtmuşlar sevgili öğrenciler. Diğer sayının geldiği yer. Hocam 50'yi de gösteriyor, 130'u da. Ya bu dar açı ya. Dar açıysa 50 derece. Ya da burada 70'i de gösteriyor, 110'u da gösteriyor ama bunun sen geniş bir açı olduğunu görüyorsan o zaman 110 derece demen gerekiyor. Peki öğrendiklerimizi sorularla pekiştirmeye çalışalım. Aşağıdaki açının ölçüsünü yazınız. Bakın alttaki kenarı tam bir şekilde oturtulmuş. Şurada baktığın zaman 130'u da gösteriyor, 50'yi de. Ya burada bir dar açı var, 130. Yani bunu açı çeşitlerinde de göstereceğim ama hani onu da baktıktan sonra 90 dereceyi açtığın zaman geniş açı oluyor, kapattığın zaman dar açı oluyor. Orada da yine izlemenizi tavsiye ederim. Peki 130 derece dedik, 50 derece dedik. Bu tabii ki dar açı olduğu için 50 derece olur. Yani ben bunu sana 130 da yapabilirim. Burası yine sabit kalıyor. 130 sağ tarafa doğru olacak. Şu şekilde. Evet. Şu anda yani bu açının bir de tersi çizilebildiği için şöyle sana bunu 130 derece, siyah olan yer 130 derece. Pembeyle yapılan yer ise 50 derece diyebiliriz. Buradaki sorumuza baktığımızda aşağıda verilen açıların okunuşlarını örnekteki gibi 3 farklı şekilde yazınız diyor. Yapalım hemen sevgili öğrenciler. Bakın köşe noktası M. Ben buna direkt M açısı diyebilirim. M ortada olmak şartıyla ben buna KML açısı diyebilirim. Yine M ortada olmak şartıyla LMK açısı da diyebilirim. Ama sen buna mesela KLM diyemezsin. Değil mi? Niye? L ortada oluyor. Ya da LKM diyemezsin buna. Neden? Çünkü K'yi bu sefer ortaya almış. Ortada olan harf köşe noktasının olması gerekiyor. Peki. Yan tarafına bakalım. Köşe noktası D. Ben köşe noktasıyla tek harfle ben bunu isimlendirebilirim. D açısı. Ben buna BDC açısı diyebilirim. Ben bunun tam tersi CDB açısı da diyebilirim. Çocuklar özellikle bu şekilde birbirine girmiş olan açılar tabi ilerleyen sınıflarda sürekli karşınıza çıkacak. Buradan sadece 3 tane açı yok burada. Bakın ne diyor? Açılardan 5 tanesinin ismini yazınız diyor. Yani orada sana diyecek ki mesela çocuklar işte HAC açısının ölçüsü diyecek ki 130 derece. Şimdi sen bakacaksın burada. Ya buradaki açı mı? Buradaki açı mı? Buradaki açı mı? Yoksa bu 1 2'nin birleşimi mi? Yoksa alttakilerin birleşimi mi? Ya da üçünün birleşimi mi? Ona artık karar vermek gerekiyor oradaki sayının okunuşundan. Peki. Şimdi ben burada bu aralıklara 1 numara, 2 numara ve 3 numarayla göstereceğim. Bir kere 5 tane açının ismini yazıyor ya. 1 numaralı açıyı yazabilirim.
H, A, E. Şimdi hocan senden burada 5 tanesini yazmanı istiyor değil mi? Tutup da buraya H, A, E yazıyor. Sonra A açısı diyor. Tamam. A açısındaki köşede bir sürü açı var bu arada. Sonra onu da ters çeviriyor. E, A, H diyor mesela. Hayır, sen hep aynı açıları yazıyorsun. Senden burada farklı açıları yazmanı istiyor. Sembol kullanmayı da unutmayalım. H, A, E 1 numaralı açımız. E, A, L 2 numaralı açımız. L, A, Ç 3 numaralı açımız. Peki 5 tane diyor, 3 tane çıktı. Birleşimleri de var orada. Mesela 1 ve 2'yi birleştirdiğin zaman şöyle düşün bak. H'den A'ya, A'dan L'ye. Bu da bir açı değil midir? 1 ve 2'nin tamamının birleşimi. O zaman biz buna ne diyelim? H, A, L açısı diyebiliriz. Ya da 2 ile 3'ün birleşimi. Şöyle düşünelim, bunu da sarıyla göstereyim. E'den A'ya, A'dan da Ç'ye. Sarı gösterdiğim yer. Onu da yazıyorum. E, A, Ç açısı. Tamam mı? Ya da 2 ve 3 dedik. Hepsini de birleştirebilirsin. Yeşille göstereyim onu da. Şu gördüğün yer yine 1, 2, 3'ün tamamı. O da bir açı oluşturuyor. Yine onu da H, A, Ç açısı şeklinde isimlendirebilirim. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.